Tamam, ben şey yaparım.
İsteyen al, isteyen alma artık. Sen bilirsin.
Tamam. Evet, evet, güneş ışığa, Güneş ışığa doğru şey yapalım.
Evet. En azından şu barcağı da alalım yeter. Gel gel abi gel. Bu yana bak Esma. Yok gerek yok ver abi ya. Çektikleri kadar şey derler ya. Çok da bitirmemize gerek var mı bu ağacı?
Yok yok tamam.
O zaman. Şuradan alabilirsin şimdi bak. Burada zeytin bol. Gel abiden yakala.
Çok hızlı gitmeyin. Çok basın.
Tamam.
Türkiye geneline de baktığımızda birçok ilde de zeytin üretiminde yükselişlerin olduğunu gözlemliyoruz. İklim değişikliğinden kaynaklı zeytinin kalitesinde biraz sorunumuz var. Özellikle gerekli yağmur almadığı için e, kalibrasyonda bir takım sıkıntılar var. Onun için bu yıl sofralık zeytinde biraz sıkıntı olma ihtimali yüksek. E, çünkü ürünler e, olgunlaşmadan e, sıcaktan kaynaklı e, yeterli kalibrasyona ulaşmadılar. E, bu yıl Avrupa'da yaklaşık dokuz buçuk euroya kadar çıkan e, zeytinyağı fiyatlarının şu anda altı buçuk euro civarında olduğunu e, görüyoruz. İspanya'da geçtiğimiz yıl üretim olmadığı için bu fiyatlar yükselmişti. E, sektörün en büyük endişesi bu fiyatın beş euroya kadar düşmesi. E, bu yıl zeytinyağında çok fazla bir fiyat artışının olacağını Türkiye şartlarında beklemiyoruz. Ancak az önce de ifade ettiğim gibi kalibrasyon sorunu nedeniyle sofralık zeytin üretimimizde düşüş olabilir. Bu da bir şekilde arz talep nedeniyle fiyatlara yansıyabilir. Antalya ölçeğinde değerlendirdiğimizde geçtiğimiz yıla göre yaklaşık yüzde elli beş oranında bir artış var. Türkiye genelinde de bu artışın olduğunu gözlemleyebiliyoruz. E, bu yıl bar yılı. E, Antalya'da yüzde elli beş artmasına rağmen olması gereken e, rakamlara ulaşacağımızı tahmin etmiyorum. Geçtiğimiz yıl e, otuz sekiz bin ton zeytin toplanırken Antalya'da bu yıl bunun elli beş bin ton olacağını e, düşünüyoruz. Yine geçtiğimiz yıl Antalya'da altı bin ton civarında zeytinyağı üretmişken bu yılki üretimimizin on bin ton olacağını öngörüyoruz. Tavşan yüreği zeytini Antalya'mıza özgü bir e, zeytin. E, biliyorsunuz çekirdeği tavşan yüreğine benzediği için bu ismi almış. Biz Antalya Ticaret Borsası olarak onun coğrafi işaretini de aldık. Zeytinciliğin çok yaygınlaştığı dönemde bölgemize dışarıdan çok değişik çeşitlerde zeytin fidanları geldiği için e, tavşan yüreği oranımız şu anda az. Bizim de çalışmalarımız tavşan yüreği zeytininin bölgemizde daha da artmasını sağlamak. Yine e, bununla beraber beylik zeytin de bizim bu bölgemize ait bir ürünümüz. Onun da yaygınlaşması için çaba sarf ediyoruz. Önümüzdeki günlerde tavşan yüreği zeytinyağı için coğrafi işareti alacağız. Tavşan yüreği zeytinyağı e, bir anlamda kanserojen etkiyi azaltıcı etkisi nedeniyle içerisindeki polifenol oranıyla ilaç niyetine kullanacağımız bir yağ olacak. Onunla ilgili de çeşitli üniversitelerden raporlarımızı bekliyoruz.